Selamlar canlar, ben Nevzat. Yaklaşık iki saat önce P U B G yapımcılarından Alex, Twitter ve Reddit'ten resmi olarak bir güncelleme detayı paylaştı. Videoyu muhtemelen bu olaydan bir gün sonra yayınlayacağım. Çünkü daha fazla detay paylaşmalarını bekliyor olacağım. Gelelim olayımıza. Yeni P U B G sezonu Sanhok yenilemesine odaklanacak. Bu yeni görüntüleri gördüğümde Sanhok haritasını baştan aşağı yeniden yapılandırdıkları izlenimine kapıldım. Öncelikle Sanhok'taki liman bölgesi olarak bildiğimiz yere ait olan bu ilk fotoğrafta limanın artık limandan çok bir parti alanına dönüştüğünü rahatlıkla görebiliyoruz. Burada dikkatimi çeken asıl şey ise bütün binaların baştan tasarlandığı ve neredeyse hepsinin daha değişik yapılara sahip olduğu. Soldaki evlere bakarsanız değişimi rahatlıkla görebilirsiniz. Bütün bunların yanında da fotoğrafta dikkat çeken asıl olay ise sağ üstteki şato benzeri yapı. Bunun ne olduğunu tam olarak anlamadım ama aklıma yüksek bayırı bulunan o karşı adadaki tapınak geldi. O tapınağı da bu şekilde değiştirerek daha değişik bir görsellik sunmuş olabilirler. Geçelim ikinci fotoğrafımıza. Yine Partizon'dan ikinci bir fotoğraf görüyoruz ve gerçekten çok hoş bir görüntüsü var. Aynı zamanda kaplamalar ve haritanın renk paletinde de büyük ölçüde değişiklikler göze çarpıyor. Bir sonraki fotoğrafa baktığımızda da tamamen simetrik hale getirilmiş bir bootcamp görüyoruz. Hangarların pozisyonundan tutun binaların yerleşimine kadar. Tamamen simetrik hale getirilmiş ve düzenlenmiş ve daha çok siper eklenmiş. Ama orta binayı da ikiye bölmüşler. Bu görsel oyuncuları adeta orta bina gibi ikiye böldü. Kimileri çok beğenirken kimileri de sinir oldu. İleride ağaçların orada bir düzlük alan görüyorsunuz. Burası da hangarların bulunduğu kısım. Oradaki bayırın yükseltisini de düşürmüşler ve bootcamp'in yanı başına da bir köprü yapmışlar. Öte yandan akarsuyun da derinliğini azalttıklarını da düşünüyorum. Tabii bir göz yanılması da olabilir. Bu sayede adadan adaya rotasyon atmaya çalışan oyuncular daha rahat bir şekilde rotasyonlarını yapabilecekler. Ve son olarak da bir fotoğrafta hikayeye ve bölgelere dair yeni yaklaşımlar ve kopyalar gösterilmiş. Burada yenilenen bootcamp'i görüyoruz. Burada ise yenilenen Ruins'in konsept tasarımlarını. Ama bu fotoğraftaki asıl detaysa soldaki leaderboards yazan monitörde yer alıyor. Baktığınızda yedi adet çarpı görüyorsunuz ve bu çarpılardan beşi Erangel, Miramar, Sanhok, Vikendi ve Karakin'in bulunduğu yerleri gösteriyor. Ama iki tanesi tamamen bağımsız bir şekilde. Bu iki bağımsız işaret Kanada ve Şili üzerinde yer alıyor. Bu da akıllara P U B G'nin bundan sonraki getireceği yeni haritalarının Kanada ve Şili'de geçen haritalar olabilme ihtimalinin gelmesine sebep oluyor. Hep birlikte bekleyip göreceğiz canlar. Sizler de yorumlara yenilenen Bootcamp ve yenilenen Sanhok hakkında düşüncelerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Sanhok iki nokta sıfır tahminimce bir hafta içerisinde test sunucusuna, yaklaşık iki hafta sonra da ana oyun sunucusuna gelmiş olacak. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye de devam edeceğim. İçerikler hoşunuza gittiyse beğeni bırakmayı unutmayın. Umarım açıklayıcı ve doğru tahminleri içeren bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.